Tililo, tililo. Ah tililo, tililo. Kendilerini çok ayık zannediyor bu insanlar. Lan oğlum benim bir kulağımın arkası kalmış. Neyin hesabını yapıyorsunuz lan? Sizi var ya susuz götürürüm bir yola. Neydi? Susuz götürür, susuz getiririm. Susuz bir yola götürürüm, sulu mu getirirdim? Nasıl ola? Unuttum işte ondan. Hala gelmişsiniz. Neyin hesabını bana yapıyorsunuz? Asabımı bozuyor insanlar ya. Gerçekten sinirleniyorum bazen. Kendilerini çok mu uyanık zannediyorlar bu insanlar? Hı? Siz çok uyanık falan zannediyorsunuz herhalde kendinizi. Bir insan A demeden ben B'yi anlıyorum ya. B'yi anlıyorum. B'yi. Gelip hala neyin şeyini yapıyorsunuz? Kendinizi böyle çok iyiymiş gibi göstermeye çalışıyorsunuz ya bir de hani bana. Çok mülayim bir insanmış gibi. Dört dörtlük bir mülayim tipliler oluyor ya. Hiçbir halt yememiş. Hiçbir şey yapmamış. Ne kendilerini böyle tanıtmazlar mı? Ona tam deli oluyorum ya. Hadi indirdiniz mi ya? Tililo, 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 tililo. Her gün yeni bir rahat sazlama öğreniyorum. Sana iyi gelemem, ben değilim ki beklemiyorum. Saçmalama. Hadi yürü git hele ya. Büyümüş. Sen nereden biliyorsun büyü olduğunu? Demek ki çok büyü yapmışsınız insanlara. Büyümüş. Hani sen de bir yürü git, seni bir engellim. Hı.
Gelmiş şeye büyü diyor ya. Yaptığım şey, o korku için yaptığım şey büyü diyor. Siz demek ki çok büyü yapmışsınız. Baksanıza büyüleri falan hep biliyorsunuz. Yani bunun neresi büyü? Hı? Bunun neresi büyü? Bu büyü mü? Bu büyü mü? Büyü diyorsunuz, demek ki siz çok yapmışsınız büyü insanlara. Bu korku için yaptığım bir şey. Korku için kendime yaptığım bir şey. İşim gücüm yok. Kulbugüyü mina ve eski varım sabah büyü çekim sabah kulavay bugu. Ha? Vallahi ya. <laughs> Bir de diyor büyü. Kime büyü yaptı? Ay. <laughs> Ben, ben, ben yapacağım. Gerçekten ya. Neyse bunu bir takayım buraya. Durun arkadaşlar. Boyunluk, boyunluk almam gerekiyor da boyunluk yok ya. Bunun boyunluğunu nereden bulabilirim? Hı? Hı. Boyunluk nereden alabilirim arkadaşlar? Ben büyü müyü, ben büyü işiyle uğraşmıyorum. Ben büyü müyü de yapmam bir insanı. Ben büyü yapabileceğim bir konu söz konusu değildir. Beni bir insan istemiyorsa istemiyordur. Ben yüzsüz değilim. İstemeyen bir insanı büyü yoluyla getireyim yanıma veya başka bir sebepten dolayı. Bitmiştir. Bir insan beni istemiyorsa bitmiştir. Ben onu istemiyorsam aynı şekilde bitmiştir. Doğukan teşekkür ederim. Vay onu böyle yapayım da, vay onu yanıma getireyim, vay o bana aşık oldu. Büyü yap- yok, öyle iş, öyle işlerle benim işim yok. Karkır ya, teşekkür ederim. Onu yapabileceğim en son şey. Artık böyle yani kör kütük birine aşık olayım da böyle ölecek dereceye gel, geleyim de yani belki o zaman, o zaman belki belki. O da evet değil, bakın belki belki. Emine var mı? Her guyu hunduxun büyüdür, yok bilmem nedir, her şey yaparlar. Kendileri de yaptıkları şeyi bizlere mal etmeye çalışıyorlar. Bu korku için, kendime korku için yaptığım bir şey.
Tamam mı? Musallat değil, musallatlık yok. Korkutuyorlar sadece beni. O düşündüğünüz şeyler beni korkutuyor uyurken. Anladınız mı? Koç burcuyum ben. Korkutuyor. Mesela uyurken sanki biri beni kaldırıyor gibi böyle bacağımdan tutup çekiyorlar. Uykumdan kaldırıyorlar beni. Aynı şekilde gece uyurken mesela e, bir yerde beni tutmuşlar. O bahsettiğiniz üç harfler var ya. Bir odada beni böyle tutuyorlar zorla. Ben onlardan kaçıyorum. Onlar arkamdan beni kovalıyorlar. Yani bu tarz rüyalar görüyorum. Umut teşekkür ederim. Yani beni korkutuyorlar anlayacağınız. Hem rüyamda korkutuyorlar hem de uyurken burada mesela bu şekilde korkuyorum. Anladınız mı? Böyle yani. Okuyorum hayatım, okuyorum. Ama olmuyor. Bugün de gittim aynı şeyi. Bana zaten bunu yazan kişi de söyledi. Dedi ki bu bu yani. Sende dedi musallatmış bilmem ne falan yok dedi. Sen dedi sadece korkutuyorlar seni. Bu kadar. Yalnız herhalde bir yerde mi uyumuşum, bir yere mi gitmişim? Orada yani onlara zarar verebilecek herhalde bir şeyde bulunmuşum. Onlar da beni korkutuyorlar yani bu. Anladınız mı? Uygulamayı indirdiniz mi? Burcum Koç. Koç canlarım, benim burcum Koç. Yani yok işim olmaz böyle şeylerle. Uygulamayı indirmemişsiniz hala. üç yüz kişi var. Bakın şu an ben burada oturursam beni hiçbir Allah'ın kulu